Evet beyler, video geçmeden önce size ufak bir site tanıtımı yapmak istiyorum. Sponsorum olan Prepazar'dan ucuz ve güvenilir premium alabilirsiniz. Demir paket beyler burada üç buçuk lira, altın paket altı buçuk lira, elmas paket yirmi üç T L yani. Hypixel rastgele bu stokta kalmadı ama yakında geleceğini düşünüyorum. Savaşçı paket elli T L olan şey burada toplam kırk altı T L. Cape beyler yirmi sekiz T L. Ee, Minecraft başlangıç reketi on T L beyler. Minecraft orta reketi yedi T L. Minecraft Pro V I P, e, yirmi, yirmi bir lira. Bunların içinde ba-, başlangıç reketinde F P S arttırıyor, ping düşürüyor, stabil arttırıyor, garantili yani. Hepsi garantili. Ve orta F P S arttırıyor, ping düşürüyor, knockback var. E, Pro V I P, e, F P S arttırıyor, ping düşürüyor, knockback, e, sıfır, e, K B veriyor yani. Steam Random Key bunları kalmamış ama yakında geleceğini düşünüyorum. Bunlar da kalmamış ama yakında geleceğini düşünüyorum. Ve buradan ucuza böyle oyunlar falan alabilirsiniz. Cidden güzel bir şey. İletişim, buradan iletişim de kurabilirsiniz. Bu da akşamları falan çevrim içi oluyor. Buraya da sorabilirsiniz. Her neyse, her neyse o zaman videomuza geçelim. Beyler, videoya geçmeden önce ufak bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. Bu kanala abone olup bildirimleri açıp beyler son videosuna gelip beyler buradan like atıp şöyle beyler Ahmet Ripper'dan geldim yazarsanız beni gerçekten çok çok mutlu etmiş olursunuz. Her neyse o zaman videomuza geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet Ripper. Bugün ne yapıyoruz beyler? Bugün bir server aa, tanıtımı yapacağız. Alpha Craft'ı tanıtacağım yani. Bugün yanımda yardım etmek için yani böyle e, Murat geldi yani Murat, e, Murat yani o da teşekkür ederim yani. Murat Murat oldu. Her neyse. Bugün beyler e, bu server'ı dediğim gibi tanıtacağım. Burada beyler op skyblock, M X skyblock, e, bu kapalı beyler Off, e, yani şu ikisi var beyler. Şuradan Op Skyblock'a girelim ve tanıtmaya başlayalım. Şöyle iz yazarak beyler, e, şuradan adana git yazabiliyorsunuz beyler. Ve buradan adanıza gidip beyler burada böyle eşyalar veriyor. Buralarda bir şeyler yok ama şurada bir komutlar yazıyor. Bakın ada kit yazarak alabiliyormuşuz. Ada kit. Gördüğünüz üzere bu kadar eşya veriyor. Bunları buraya koyabiliyoruz yani. Ee, spawnerları da buraya yerleştirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere şunlar falan. Ve beyler günlük, e, günlük yazarak alabiliyorsunuz. Şöyle günlük yazıp e, yani veriyor beyler, gördüğünüz üzere günlük anahtar veriyor. Bunları veriyor, verebiliyor yani. E, her neyse bana bir lag girdi bu arada galiba. Ha, şundan dolayı olmuş. Neyse. Şimdi beyler buradan e, bu odunları falan kıralım. Yani ben burada belki canlı yayın falan da açacağız yani. E, isterseniz haftada bir burada belki video falan gelir yani. E, böyle bir server, böyle odun falan kırıp buradan gene dönüştürebiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere. Bildiğiniz op skyblock yani. E, ve beyler e, eyvallah Murat.
Ve beyler burada, e, buralarda şuradan gelen yani şu spawnerları koyduğunuz zaman beyler buradan e, şuraya su koyduğunuzda şöyle geliyor ya beyler, onu yapabiliyorsunuz. Sonra şöyle fly yazayım. E, burada gördüğünüz üzere su hazır zaten var yani. Kırıp aşağı akıtabilirsiniz büyük ihtimalle. Sonra burada bir kafa var. Ya böyle yani sonra slash warp yazıp beyler burada markete gidip e, burada inşaat malzemelerinden buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Ya böyle market var beyler, warp. Ya edit, buradan böyle şeyler kırabiliyorsunuz. Sonra warp yazıp pasif e, buradan gene bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Sonra köylü ticaret, buradan e, köylü ticareti yapabiliyorsunuz her zamanki op skyblock gibi. Kasaları açabiliyorsunuz buradan. Sonra beyler e, bunu bilmiyorum. Oyun beyler, buradan oyun oynayabiliyorsunuz. Ama şu an kapalı galiba. Bunlar kapalı galiba. Ha, burada e, ilk başa gelebiliyorsunuz. İstek, arena falan, buradan arenaya gidebiliyorsunuz. Tamir, e, buradan e, şey yapabiliyorsunuz kılıçları. Ench, ench basabiliyorsunuz kılıçlara. Vipan madde falan buradan da şey yapabiliyorsunuz. Ha bu kadar yani. E, şöyle lobby yazıp diğer şeye de gidelim. Şöyle M X Skyblock'a girelim beyler. Buradan da iz yazıp beyler ee, bir ada oluşturuldu. Tamam beyler. Şuradan is invite Murat'ı da alalım yani. X Murat. Murat'a da davet attım. Burada da aynı şeyler çıkıyor. Ee, ama burada e, bildiğimiz bu sefer tek e, skyblock galiba, değil mi kanka? Op skyblock değil. Normal skyblock diye biliyorum. Yani burada bildiğiniz üzere lavlar falan var. Yani bu Raka'dan falan büyük ihtimalle biliyorsunuzdur çoğunuz. Yani öyle yani beyler. Ee, böyle bir video. Burada Pamuk e, bu arkadaşlar da buradan selamlar yani, kafasına şöyle yaptı. Neyse yani burada da böyle gene ağaç kırabiliyorsunuz. Ya burada da video falan canlı yayın gelmesini istiyorsanız bunları da belirtebilirsiniz. Cidden güzel bir server bence. Ee, Faction'da yakında açılacak inşallah herhalde. Her neyse yani böyle bir video olacak bugün. Çünkü beyler e, yani bu gördüğünüz e, normal bir skyblock tarzı bir şey. Eğer burada skyblock oynamak isterseniz yani Türkiye'nin en iyi skyblock serverlarından biri şu an kalmadı çünkü. Başta Türkiye'nin <clears throat> en iyi server falan diye yazarım. Her neyse şöyle lobide yazmak istiyorum. Şöyle küçük yazacakmışız. Ya böyle beyler şöyle şuraya da çıkalım bir. Hop. Çıkılmadı neyse. Şöyle hem, hemen şuraya bir çıkmak istiyorum. Şuraya çıkalım beyler. Ee, yani Murat da gelsin, bekleyelim hadi. Oraya çıktı da Murat bak ben buradayım. Murat. Neyse hadi buraya çıkalım ya. M X e, şeyin üzerine gel, beyaz blokların. Aa düştüm yanlışlıkla ya. Neyse gel sen. Allah. Ha tamam burada.
Beyler e, Mur- Murat da gelsin. Her neyse beyler yani e, neyse Murat gelmesin, ben bitireyim artık. Yani çok kısa bir video oldu aslında. Yani şöyle söyleyeyim. Burada e, Skyblock oynayabilirsiniz. Yani nasıl söyleyeyim size, cidden güzel bir Skyblock server diye düşünüyorum. Çünkü abi e, op Skyblock da var, normal Skyblock da var. Buranın videosunu da çekebilirsiniz. Buradan e, kuruculara, Builder'a, Air Spaces'a, sonra Mete abiye, sonra Alpa abiye, yani onlar Alpa abi Batıyors'ta falan çalışmış birisi yani, deneyimi var verileri. Yani e, onlar açtı, server'ın kurucuları da bunlar. E, çoğu, yani üçünü biliyorum ben. Belki başka böyle yardım eden falan vardır, onları bilmiyorum tam. Her neyse yani bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Video, bir videonun sonuna geldik. Video like atmayı unutmayın. Kendinize görüşürüz ve bay bay.